Merhaba arkadaşlar, ben Emir Games Club T R'nin başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün siz... Ee, bu hala kaydoluyor mu? Aynen. İyi, tamam. V T F. Camtasia Studio çalışmayı durdurdu. Ben durdurmadım. Hala çalışıyorum. <laughs> Fail'la başladık videomuza. Camtasia Studio'muzu açalım. Bugün size Camtasia Studio'da nasıl ufak editler falan yapabileceğinizi göstereceğim videoya. Açtık. Güzel. İyi, iyi, güzel, hoş. Şimdi benim <laughs> tabii çok saçma bir ismi var benim videolarımın gittiği yerin. Video folder. Video klasörü. Çok saçma bir ismi var dediğim gibi. Benim sekiz dakikalarla derdim ne ya? Şimdi buradan şu YouTube screenshots'ı seçiyoruz. OK diyoruz. Intro, hazırda intronuz varsa onu koy. E, hazırda intro koymayı da göstereyim hemen. E, nerede lan o intro? Belgeler. Heh. Heh. Ama bakın arkadaşlar, ilk bunu direkt buraya sürüklerseniz olmuyor. İlk önce buraya atacaksınız, ondan sonra buraya. Hazır intromuzu buraya attık değil mi? Bunu başına koyuyoruz. Böyle başa çekiyoruz, birleştiriyoruz. Bakalım. Merhaba. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Yani şimdi bir de şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada bu kısımlar var. Bu ne lan? Hiç bakmadım şuna. Ha, bu benim başta bir kere yaptığım şey. Acaba bunu şöyle bir uzatırsak ne oluyor ki? Çok merak ettim. Hmm, böyle daha güzelmiş. Bir de şöyle yapalım. Yok, eski hali daha güzel. Şu, şu daha güzel. Böyle yapıyoruz. Bakayım buraya koyabiliyor mu? Aynen. Güzel. Şimdi buradan da hmm, bunu koyalım. Şuraya alalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir Games.
Bakın arkadaşlar. Yani böyle. Bir de sonuna gidelim şimdi şunu. Hoppa. Buraya da ne koyalım? Bu olur mu ki?
Hoşça kalın. Hmm. En iyisi şu. Son için bence. Hoşça kalın. Yok. Küp. Ya hayır dur be. Küp rotate. Şuraya alalım hemen. Hoşça kalın. Yok, bu da olmuyor. Shut, shut up yani. <laughs> Shut up Camtasia. Ee, hangisi koysak bu nasılmış?
Hoşça kalın.
İyi. Fade.
Hoşça kalın.
Şöyle.
Hoşça kalın.
Bu da değil ki. Güzel yok ya. Ya da ben beğenemiyorum. Şu bu bulanıklık efektini yapalım.
Hoşça kalın.
Yok. Bu nasılmış?
Hoşça kalın.
Yani buradan ben hemen bulanıklık efektini yapacağım yine sona, sona, sona da. İşte bunu buraya atıyorsunuz. Ondan sonra şurada Produce and Share var. M P dört only yedi yüz yirmi p. İsterseniz dört yüz seksen p de yapabilirsiniz. Ben yedi yüz yirmi p yapıyorum. İleri işte son diyebilirsiniz. Tabii ben şimdi e, iptal diyeceğim buna. Clip Library geliyoruz bu sefer. Bizim intromuzu yapalım hemen. Basit bir tane. Bunu buraya atıyoruz. Yani ben şimdi bunun üstüne olmayacak bu yalnız. Yani arkadaşlar bakın olay şu. Bir tane de mesela klasik hemen. Şöyle bir intro müziğimizi koyalım. İki ses üst üste gelecek ama. Yani şurada şu şarkı bakın. Lan kay düştüm.
Şimdi bunu bir oynatalım. Skype çalıyor gibi aynı ses geldi. Buraya şimdi istediğimiz şeyi yazalım. Games Games ne lan? Games Club B, B ile T R Sunlar yazabilirsiniz böyle. Tabii şuraya bir alt. Ha, sizin kanalınızın ismi neyse onu yazın. Şu kısma. Bunu eşitleyebiliyoruz. Yok ya, böyle bence eşit. Böyle yazın. Ondan sonra bunu yani şimdi yani bunu şuraya basıp kaydedeceksiniz. Az önce gösterdiğim gibi. Tabii kaydetmeyeceğim ben. Şunları sileceğim. Benim hazır introm var. Delete. Delete. Yani arkadaşlar nasıl olduğunu gördünüz. Şimdi ben bunu renderlama iş-, işlemine geçelim. Böyle. Ee, ne diyelim? Minecraft Redstone iki. Bunu YouTube'da ayarlarsa siz ismini. Burada rendering, rendering video var. Burası yüzde yüz olunca size ekranınıza gelecek. Yani böyle ilerliyor ve yüzde seksen işleniyor. Oyun tanıtımı Rushed. Mouse işareti gözüktü ama tabii ben bunu daha önceden yükleyeceğim için işte gerisi şu fotoğraf yakıyor. Çekiliş falan filan. Ha bu arada arkadaşlar bir de ha, bu ekranı nasıl yapıyorsunuz derseniz bakın şurada kanalda gezinmeyi düzenle var. Açılır mısın? İnternet çöp. <laughs> N T F. Şimdi burada göz at kısmında göz atma görünümünü etkin. Bu görünümü kanalınızda yapılandırın. Devre dışı bırakalım biz, ben hemen size göstermek için devre dışı bırakacağım. Yani böyle gözüküyor arkadaşlar bu bunda. Ama böyle, bunu etkinleştirirseniz kaydedelim. Yani bakın böyle. Şuraya da fragmanı değiştir diyorsunuz. Buradan bir tane seçiyorsunuz. Video. Ben fragman koymadım. Çekiliş videosunu koydum.
Evet arkadaşlar, yani böyle bu da. Bakayım yüzde yüzde on sekiz. Arkadaşlar bu e, bitince ben videoyu devam ettiririm. Gereksiz uzun olmasın. E, birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, size söylemeyi unuttuğum, söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Burada bölüm ekle kısmı var. İçeriğimizi seçiyoruz. Beğenilen videolar diyelim. Yok, beğenilen. Bitti diyoruz. Ya burada bakın. Videolar kısmında hiçbir beğenilen video olmadığı için. Ee, tamamlanan etkinlikler, tek oynatma listesi, beğenilen video. Mesela son yayınlar diyelim. Bitti diyelim. Bu da yokmuş. <laughs> Abonelikler ne la? Abonelikler ne? Yayınlanan, yayınlanan videoları seçelim bir bakalım. Hay anan. Tek oynatma listesi, bir oynatma listesinin oynatma listelerim. Mesela böyle bir şey yapabilirsiniz. Oyun tanıtımı. Burada da oynatma listeleri var da zaten. Videolar falan. Rush Team. Aa, yüklenmiş, güzel. Oyun tanıtımını ekleyebilirsiniz. Ondan sonracığıma bunu editleyebilirsiniz. Oyun tanıtımı yapmayabilirsiniz. Ee, mesela Garry's Mod yapabiliriz. İstediğiniz bir tane seriyi seçebilirsiniz buradan. Ben oyun tanıtımını seçeceğim. Bitti. Bunu yukarı taşıyamıyoruz mu? Bu şekilde. Yapabildim, güzel. Mesela şunu da bir aşağı alalım. Oyun tanıtımı böyle. Güzel oldu böyle. Müzik sesi geliyorsa özür dilerim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz renderlandı. Ben de <laughs> sıkıntıdan kendi videomu izliyordum. Çaktırmayın. İşte bakalım videomuza bakalım. Biraz sesini kısayım. Çok fazla.
Merhaba arkadaşlar, benim GamesClub T R'nin başka bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Yani bakın oldu.
Video, başka videoların gelmesini istiyorsanız.
Görüyorsunuz değil mi?
Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yani oldu bu. Şimdi bunu YouTube'a yüklemenin kısmı. Burada yükle var. Düzenlemeye geri dön. İşte bu yüklendi bu arada. Yükle kısmına tekrar gidiyoruz. Yani siz de tabii yükle kısmına direkt tıklıyorsunuz. Tabii giriş yapıp ilk önce. Ondan sonra bu da bunda son, buna da son diyelim.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hemen buraya videomuzu bulalım. Bilgisayar. E. Introsam nerede benim? Heh. Introsa. Ha, Redstone iki. Bunu böyle tutup buna gelip buraya bırakabilirsiniz. Videolarımıza bakalım bir de. Minecraft Redstone sistemleri bölüm iki mesela. Buna da Minecraft Redstone sistemleri bölüm üç. Şöyle bir tane slash çekelim. Test yok. Ne yazsam? Ne yazsam lan? Yorumsuz falan. Hayır. Ee, yakınlaşınca açılan kapı. Bunda arkadaşlar oynatma listesi ekle var şurada. Oynatma listesi oluşturabiliyorsunuz oynatma listeniz yoksa. Ben hemen Minecraft Redstone serisine e- ekleyeceğim. Özel küçük resim. Hemen internetten arayalım. Mine, bir de ışık. Şu an perde açık. Işığı da yakamıyorum. Hemen Minecraft Redstone yazalım ve Redstone yazalım ve Enter'a nasıl bastım ben. Ses kulağımı deldi benim. <laughs> Öylesine diyorum ben. Etiket ne ya? Garry's Mod'a ekledim de bir şey ne olduğunu merak ediyorum. Hmm. İptal. Kategori oyun. Daha az. İptal. Ne bileyim ya. Ben yine de ekleyeyim. Çaktırmayın. Şimdi buradan istediğinizde bir redstone resmi bulalım hemen. Güzel bir tane. Redstone, redstone, redstone. Copyright'ın babası. Tövbe tövbe. Copyright yememek için tövbe tövbe diyen ilk insan. Herhalde. Bu ne lan? Adam yapmış.
Hmm. Bunun redstone'la ne alakası var? Soru işareti tabii. Koyalım. Redstone. Böyle resimler nasıl yapılıyorsa. Hemen resmi indirelim. Resmi farklı kaydet. Redstone iki direkt. Bakalım. Redstone. Ben bunu acaba Paint'te <laughs> Arkadaşlar bunu indirdiniz. Ben onu tabi Paint'te editleyeceğim. Şunu kapatalım. Burada özel küçük resim var. Buna tıklıyorsunuz. iki megabayt olması lazım maksimum dosya boyutu. Redstone iki nerede? Bakın. Yükleniyor. Redstone. Gördüğünüz gibi bu video yüklendikten sonra burada kapak fotoğrafı Redstone yazacak. O yüzden yani arkadaşlar böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya videonun başka ya. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videoları beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz.